Niye sual ediyorsun?
Merak ediyorum. Kardeşimin neler yaptığını merak ediyorum. Belki bana anlatmak istediklerim vardır ha?
Ne diyorsun abla?
Teğmen Leon sana sığınmış, doğru mu?
Evet.
Sana sığındığına göre samimiyetinizin evveliyatı olsa gerek. Senin zamansız gitmelerin, şu yazı masasındaki çabaların, o konaktaki balo. Şimdi her şey yerli yerine oturdu. O mektubu da sana yazdı değil mi Teğmen?
Abla.
Sualime cevap ver. O mektubu sana mı yazdı?
Evet, bana yazdı.
Beni aşağıladılar, rezil ettiler, sen de çanak tuttun. Buna izin verip razı geldin öyle mi? Abla deme bana, abla deme bana. Yok senin bir ablan artık.
Abla.
Benim senin gibi bir kardeşim yok.
Kirya Veronika. Bu size geldi.
Mitara beni merak etme. Lakin beni bir daha görmeyeceksin. Buradan gitmeye mecburum. Leonita.
Bu zarftan kimseye söz etmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Yetişin. Yetişin beyim hastadır.
Şöyle geçin. Azize hemşire. Azize hemşire.
Ne oldu? Ne şikayeti var? Tamam git, ben ilgilenirim.
Ateşi çıktı yolda. Bilemedik ne yapalım. Sen başhemşire misin?
Evet. Yok. Ateşi yok.
Ateşi yok. Lakin mühim bir vazifesi vardır.
Azize hemşire. Ben Rıza Bey.
Senin verdiğin malumat hayatını kurtardı. Şimdi de yardımın lazım.
Demek elinizden kaçırdınız. Bunun mealinin farkındasınız değil mi?
Tedbir almışlardı. İstihbaratları çok güçlü. Tahmin ettiğimizden de güçlü.
Bu istihbaratı kimin verdiğiyle alakadar olun ve bulun onu. Ama önce Rıza Bey'i bulun. Yer yarılsa, içine de girse bulun onu.
Vebalı yazdım. Kimse ilişmez size. Bu şekilde yola çıkarabiliriz.
Allah razı olsun hemşire.
Vatan sağ olsun. Vazifeniz hepimizin istikbali için çok mühim. Allah yardımcınız olsun.
Senden bir istirhamım daha olacak Azize hemşire.
Tabii buyur. Söyle, dinliyorum.
İsyanın başını çeken beyim Miralay Tevfik'i. Ondan bize malumat vereceksin. Gözün üstünde olacak.
Vatan için benden ne isterseniz yaparım. Lakin bunu istemeyin. Onunla aynı evde kalmaya niyetli değilim. Zevcesi olmaya devam edemem.
Yapma. Bırak zevcesi olduğunu, ona inandığını düşünsün. Huyuna git. Kimseye sezdirmeden bize malumat verebilirsen. İşte o vakit alt ederiz bu toprakları karıştıran iblisleri.
Yapamam. Bunca yaptığı şeyden sonra yüzüne bakamam.
Mecbursun Azize. Bak bana. Kadın başımıza aldık elimize topu tüfeği. Evvelden bilir miydik böyle işleri? Ben hem kocamı hem iki evladımı verdim bu toprağa.
Canımdan çok severdim hepsini. Saçlarının teline zaval gelsin istemezdim. Erim kuzum diye severdi beni. Ondandır ne vakit bir kuzu görsem dayanamıyorum, ağlıyorum. Oğullarımın ellerinin kınasını ben kendimi yaktım da gönderdim vatan için. Savaşmaya, çarpışmaya. Dönmedi oğlum. Peşi sıra kardeşi de gitti cepheye. Demedim ki gitme diye. Hepimiz bedel ödedik hemşire. Bunu yapacaksın. Miralay'a şah damarından daha yakın olacaksın ki başka fecaatlere mani olalım. Bu vazife bir emirdir.
Kimin emridir Fatma? Kimdir sizin kumandanız?
Vakit gelince öğrenirsin. Ama şunu bil. Bu vatan için bütün hayatını feda etmiş bir kumandanın emridir. Neden demezsin vazifeni hemşireye?
Onun emniyeti için hatun. Hem onun hem evlatlarımın emniyeti için.
Hakkım var. Lakin Miralay'dan bize malumat getirmeye devam etmesi de hayırlı.
Azize hemşire bu kadar vukuattan sonra Miralay'la aynı evde durmaz. Artık ondan malumat alamayız.
Vatan içinde mi durmaz? Miralay'ın asıl suretini bütün cihana ispat etmek istersin. Bunu Azize hemşirenin yardımı olmadan da yapman mümkün olur da bizim o kadar vaktimiz olur mu binbaşı? Son tahlilde karar senin.
Azize hemşireyle konuşun, vazifesini bildirin.
Tamam. Dediğin gibi olsun.
Bütün odaları, bütün koğuşları arayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.